Evet arkadaşlar, bir müzik eğitim saati videomuz yine başlıyor. Bugün e, Pir Sultan Abdal'a ait olan bir eserle beraber sizlere derslere başlamak istiyorum. Eserimizin ismi Kul Olayım Kalem Tutan Ellere. Diğer bir ismi Sivas Ellerinde Sazım Çalınır. Başta bir tane Es var. Bu arada türkümüz dört dörtlük. Ee, başta bir tane Es var. Es alıyorum bak. Es, R, R, üç. Mesela Es, R, R, üç, dört, Es, R, R. Buna şimdi Es, R, R'nin peşine Re, Mi, Do ekliyorum bakın. Re, Mi, Do. Geldim bak. Es, R, R, Re, Mi, Do. Bir kere daha çalıyorum aynı yere. Es, R, R, Re, Mi, Do. Şimdi bu Re, Mi, Do'dan üç tane peş peşe yapıyorum. Şöyle geliyor bakın. Es, R, R, Re, Mi, Do, Re, Mi, Do, Re, Mi, Do. Bir daha yapalım. Çalıyorum. Dikkat edin bakın. Es, R, R, Re, Mi, Do, Re, Mi, Do, Re, Mi, Do. Bir kere daha alalım. Es, R, R, Re, Mi, Do, Re, Mi, Do, Re, Mi, Do. Şimdi geçiyorum bir ölçü daha. Bakın. Geliyor. Re, Do, Mi, Re. Bir kere daha alıyorum. Re, Do, Mi, Re. Bir kere daha aldım. Re, Do, Mi, Re. Şimdi Re, Do, Si diye bir nota alacağım. E, tezenesi çok önemli bu. Senkoplu nota. Yanlardaki notalar on altılık, ortadaki sekizlik nota. Şöyle geliyor bakın. Re, Do, Si. Re, Do, Si. Re, Do, Si. Son bölümü birleştiriyorum bakın. Re, Do, Mi, Re, Re, Do, Si. Son bölümü bir kez daha çalıyorum. Dikkat vererek dinleyelim. Re, Do, Mi, Re, Re, Do, Si. Şimdi eseri baştan buraya kadar olan bölümde şöyle ufak ufak bir çalalım. Başta hatırlayalım ne vardı? Es, Re, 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 Mi, Do. Bu Re, Mi, Do'dan üç tane yaptıktan sonra devam edecektik. Nasıl geliyor bakın. Es, Re, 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 Mi, Do, Re, Mi, Do, Re, Mi, Do, Re, Do, Mi, Re, Re, Do, Si. Son hareketimde parmağım Si'de kaldı. Si bemol iki bölümünde. Bir daha aynı ölçüyü çalıyorum. Es, Re, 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 Mi, Do, Re, Mi, Do, Re, Mi, Do, do, mi, re, re, do, si. Son eklediğim yer nereydi? Re, do, mi, re, re, do, si. Bir daha çalalım. Es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si. Şimdi ikincisini aynı hareketi yaparken Es kullanmayacağım. Si kullanarak geleceğim. Bakın şimdi. Zaten en son hareketim Si'de kalmıştı parmağım. Si, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si. Şimdi iki portre geçmiş oldum. Birisi Es ile diğeri Si olan. Şimdi Es olandan başlıyorum. Yani en baştan. İkincisinde de Si, re, re diye gireceğim. S'in yerine. Birincisiyle başlıyorum. Es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si, si, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si deyip duruyorum. Devam ediyorum eserimize. Şöyle bir hareket geliyor. Do, re, do, do, si, la. Burada da senkop var. Do, re, do, norma. Bak. Do, re, do, do, si, la. üç, dört. Do, re, do, do, si, la. İki tane senkoplu nota görüyoruz burada da. Yani tezeneleri üst, alt, alt, üst, alt, alt. Şöyle geldi. Do, re, do, do, si, la. üç, dört. Do, re, do, do, si, la. üç, dört. Yanına parmağım la'da kaldı zaten, bakın. Do, re, do, do, si, la yaptıktan sonra orta teldeki do'yu kullanacağım bu sefer. La, do, si, si, la, la. Bir daha yapayım. La, do, si, si, la, la. La, do, si, si, la, la. Son bölümü birleştiriyorum bakın. Do, re, do, do, si, la, la, do, si, si, la, la. Bir kez daha alacağım aynı yeri. Sonra tüm ölçüyü birleştireceğiz. Geliyor. Do, re, do, do, si, la, la, do, si, si, la, la. Sonra la'larımızı vuruyoruz. Karar sesimize basarken orta tel ve alt tel aynı anda basılıyor. Üst teli boş bırakıyorum. Şöyle geliyor. La'larımız da böyle geliyor. La, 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 la. Bir kez daha yapayım. Türküyü şimdi bu bölümü birleştiriyorum. Do, re, do, do, si, la, la, do, si, si, la, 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 la. Şimdi bir tanesi Es, re, re ile başlıyorduk. Diğeri Si, re, re ile başlıyorduk. Bu sonuna kadar çalıyorum şimdi. Re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si, si, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, la, do, si, si, la, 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 la. Bu birinci bölümümüz oluyor. Tabii bir röprizimiz var. Bu direkt başa dönüyor. Aynı şekilde ben de başa dönüyorum. Bir daha çalıyorum. Es, re, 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 mi, do, re, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si, si, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, la, do, si, si, la, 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 la. Şimdi eserimizin artık sözlerinin okunduğu bölüm, yani şan bölümlerine geçiyoruz. Şan bölümlerinde de dikkat etmemiz gereken yerler yine böyle birbirine bağlayıp sonra böyle eseri birdenbire yürütüp ilk karşılaştığımız yerlerdeki gibi durağan yerlerin dışında eseri daha hızlı götüreceğimiz bir bölüme geliyoruz. Şimdi burada çalışırken şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Söz bölümlerini, yani şan bölümlerini çalarken bağlamaların bazen cevap verdiği yerler oluyor. Şimdi geçelim söz bölümüne. Es ile alıyorum veya es değil, zaten la'larda kalmıştı. Şöyle bir la alıyorduk ya. Yukarıdaki ölçüden la, do, re, mi, fa, mi yapıp duruyorum bakın. La, do, re, mi, fa, mi, üç, dört, la, do, re, mi, fa, mi, üç, dört, la, do, re, mi, fa, mi. Bu mi, fa, mi'den üç tane gelecek. Bakın şöyle. Do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi. Bir daha yapıyorum. La, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi. Son kez yapıyorum. La, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi. Yaptıktan sonra yeni bir ölçüye geçiyorum. Şöyle burada çok e, öğrenciler karışıklık yapıyor. Ona çok dikkat edelim. Şöyle geliyor bakın. Mi, re, fa, mi, mi. Bak şöyle geliyor. Mi, fa, re, fa, mi, mi. Bir daha gösteriyorum yeni yere. Mi, fa, re, fa, mi, mi. Şöyle. Mi, fa, re, fa, mi, mi. Yani üç tane mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi yaptıktan sonra mi, fa, re, fa, mi, mi geliyor.
Yani şöyle çalayım. La, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi. Yani söz bölümünün, şan bölümünün, saz bölümünün ilk girişini çalmış olduk. Mesela sözleriyle söylediğim zaman şöyle geliyor. Kul olayım kalem tutan ellere. Cevap veriyor şimdi bağlama, saz bölümü, yeni bir yer. Do, re, mi, do, re, mi. Burası iki kere çalınacak. <clears throat> En sona eklediğim yer. Bakın bir daha çalıyorum. Do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, do, re, mi, do, re, mi. Röprizi gördüm. La, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, do, re, mi, do, re, mi. Burayı yaptıktan sonra bir alttaki portreye geçiyorum. Orası da aynı, yalnız sonlarında do, re, mi yok. Orası da şöyle geliyor. Fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi. Şimdi yukarıdaki çaldığım iki yeri birleştirip, yani do, re, mi'leri röprizlerini görüp üçüncü yere kadar geleceğim. Şöyle takip edelim. Do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, do, re, mi, do, re, mi. Bir daha aynı yer. Do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, do, re, mi. Geçtim. Es, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi. Bunların sonunda do, re, mi yok. Burada kaldım. Şimdi bir yeni portreye daha geçiyorum. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey e, yoktur umarım. Varsa da videoyu böyle geriye döndürüp döndürüp izlerseniz yardımcı olabilirim. Şimdi devam ediyorum. Yeni bir bölüme geçiyorum. O da yine bir üstteki bölüme benziyor ama tam böyle en önde, en ilk önce saz bölümünde öğrendiğimiz yer gibi böyle bir viraj var. Oradan hızlanacağız artık. Şimdi gösteriyorum, yine aynı yer. Burası yeni. La, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi. Kaldım. Bakın bir daha gösteriyorum. Do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, do. Gösteriyorum bakın. Mi, re, fa, mi, mi, re, do. Yine senkoplu yerlere geldim.
Mi, re, fa, mi, mi, re, do. Geçiyorum. Re, mi, re, re, do, si. Bakın. Re, mi, re, re, do, si. Geçiyorum. Son kez çalıp. Re, mi, re, re, do, si. Şimdi buraya kadar olan bölümü bir çalayım. Hafızamızda kalsın. Şöyle. Do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, do, re, mi, re, re, do, si. Kaldım. Merdiven gibi düşünün. Şimdiki notamız do ile başlayacak mesela. Geldi. Do, re, do, do, si, la. La'da kaldım. Bakın bir daha çalayım. Do, re, do, do, si, la. Geçiyorum. La, do, si, si, la, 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 la. Bu bölüm, bu şimdi çalacağım buraya kadar olan bölüm çok önemli. Eserin saz bölümüne tekrar, yani nakaratına bağlattıracak bizi. Ondan dolayı çok dikkatli izlemenizi istiyorum burayı. Do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, la, do, si, si, la, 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 la. Burayı bitirdikten sonra türkümüzü bu sefer en baştan bir kere daha çalıyoruz ilk girişi ve söz bölümü de bitmiş oluyor. Şimdi size sadece şan bölümünü çalacağım. Ardından da devamını, yani en başta ilk öğrendiğiniz yeri çalacağım. Video çok uzamasın diye parçayı bölmeyeceğim. Şan bölümünden başlayacağım. Sonuna e, ilk öğrendiğimiz yani giriş bölümünü şey yapacağım. Çalarken de birinci bölüm giriş bölümü, ikinci bölüm şan bölümü, üçüncü bölüm tekrar giriş bölümümüzü çalıp eseri bitireceğiz. Şimdi şan bölümünden başlıyorum. Tabi bu arada röprizleriyle çalacağım. La, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, do, re, mi, do, re, mi, la, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, do, re, mi, do, re, mi. Geçiyorum. Do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, re, fa, mi, mi, do, re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, re, fa, mi, mi, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, do, si, si, la, la. Şimdi en baştan geliyorum. Es, re, re, es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, Si, si, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, do, si, si, la, la. Burayı bir kere daha çalabiliriz. Es, re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, la, do, si, si, la, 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 la. Böylelikle bugünkü türkümüzü de bitirmiş oluyoruz. İstekleriniz olursa Müzik Eğitim Saati bölümüne linkini tıklayarak hemen altta yorumlarınızı yapabilirsiniz. Hepinize iyi dersler diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.